Hepinize merhaba arkadaşlar, ben BetTorito. Bugün sizlerle oyunun gidişatından bahsedeceğiz. Ne tür güncellemeler gelecek, ne olacak, ne bitecek oyun hakkında. 2024'te neler olacak, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle 24'ünde, 8. ayın 24'ünde oyun bir şey yayınladı. İşte burada gördüğünüz gibi büyük, büyük ölçekli bakım 0409. Yani oyun 0409'da kapanacak diyor arkadaşlar. Ve ne zaman açılacak? Tabii oyun 0409 saat 5'te, gece 5'te bakıma girecek. 5'ten 4'te falan maç yapmayı bırakmanız lazım arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim. Maçlar çünkü hükümsüz sayılacak. Ve oyun 0709, yani 9 Eylül 07'de saat böyle 11'de açılacak diyorlar ama UTC saat 8, yani 11'e tekabül ediyor. Sabah açılacak ama bu tabii ki de uzuyor. Genelde Konami biliyorsunuz. Yani uzatıyor. Mesela 12'ye 1'e kadar uzayabiliyor bakımlar. Tabii orası değişebilir. Orada belli olmuyor arkadaşlar neyin ne olacağı. İşte bu mobilde yani bu tarih kesin ama daha konsolda belli değilmiş galiba. Öyle söyleniyor. Mobilde 7 Eylül tarihinde açılacak. Burada öyle söylemişler. Tabi diyorlar büyük ölçekli bakım sırasında bu tür maçları falan oynayabilirsiniz. Özgün maç, deneme maçı. Bu tür maçlardan oynayabilirsiniz deniliyor. Not: büyük ölçekli bakım başlamadan 20 dakika önceden itibaren kullanıcı maçı işte böyle hükümsüz sayacak diyor. Geçersiz olacak diyor. Yani maç yapmayın arkadaşlar sakın. Siz 4'te falan, gece 4'te maç yapmayı bırakın. O tarih geldiği zaman. İşte böyle söyleniyor. İşte bakın burada tekrar bilgilendirme falan filan. Diyor ki arkadaşlar bu hizmet bölgeye göre sıralı olarak gelecektir diyor. Yani güncellemeler yavaş yavaş bölge bölge, demek ki ülke ülke sırayla belirecek diyor yani. Google Play Store'da ya da App Store'da. Ondan bahsediyor Konami. Ah Konami ah. Beklettin. Kaç millet 2 senedir analik bekliyor. Analig'in falan da geleceği söyleniyor arkadaşlar. Paralı bir şekilde efsane olun, analik. Bu tarz şeyler paralı olacak diye söyleniyor geleceği. Bakalım göreceğiz inşallah. 2024'te.
Gelebilir. 2024'ün teması da bu arada şöyle ben size göstereyim. Evet arkadaşlar, 2024'ün teması da bu şekilde olacak. Konami resmi hesabından paylaştığı üzere. Yani bu sefer de değişik mavi siyah uygulamışlar. Açık mavi. Hafiften lacivert tarzı. Ne bileyim, güzel gibi aslında. Diğeri çok baymıştı. Artık yani 2 sene boyunca yeter. Bu bir tık daha güzel gibi gözüktü gözüme. Siz de beğendiyseniz yazabilirsiniz yorumlarda arkadaşlar. Ben size 2024 ile ilgili bir diğer fotoğrafı göstereyim şimdi. Evet. 2024 ile ilgili bir diğer fotoğrafta böyle. Yani oyun içi girdiğinizde böyle bir ana menü karşısına çıkacağı söyleniyor. Tabii bu %100 kesin mi yoksa sızdırılma bir şey mi? Bilmiyoruz arkadaşlar. Yani bu böyle de olmayabilir. Daha farklı bir menü de karşımıza çıkabilir. Orasını artık ilerleyen günlerde bakacağız. Göreceğiz. Eylül'ün 7'sinde göreceğiz arkadaşlar. İşte ve şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Barcelona ile tekrardan global partnerlik anlaştı Konami. Tekrardan yani full lisanslı olacak Barcelona takımı, kadrosu, formaları, stadyumu, her şeyi bildiğiniz birebir olacak. Yani güzel olmuş. Ben beğendim tekrardan anlaşmaları. Ben Barcelona'yı seviyordum zaten. Her ne kadar Galatasaray'a o Avrupa maçında yaptıkları sıkıntılı, kötü, karaktersiz, terbiyesiz şeyler olsa da böyle yani arkadaşlar. Bir de şeyi göstereyim size. Evet, bunu göstermeyecektim ama artık gösteriyorum arkadaşlar. Master League, Ana Lig böyle sızdırıldı. Tabii bu mobil olarak mobile de gelecek söyleniyor, sızdırıldı. Bu fotoğrafı gizli, çok özel yerlerden araştırıp buldum sizlerle. Yani ajanlık yaptım sizin için, sizler için, BetTorito kanalı için bu fotoğrafı buldum. Biliyorsunuz bir ayağım Konami'nin oralarda, bir ayağım Ankara'da. <laughs> Evet. Master League, Ana Lig. Çok yakında sizlerle arkadaşlar. Artık oyuna daha da çeşitlilik gelecek. Eskiden olduğu gibi. Artık istediğiniz moda oynayabileceksiniz. Sadece klasman yok. Bu özellik çok güzel olacak. İstediğiniz gibi evde arkadaşınızla falan ana lig açın oynayın birlikte yan yana. İster uzaktan ister yan yana. Güzel olacak ya. Fenerbahçe ile falan ana lig yaptığınızı düşünsenize. Mükemmel ya.
Arkadaşlar bir de ek olarak şunu söyleyeyim. Hiçbir futbolcunuzu silmeyin. Mesela hoşunuza gitmediği Epic olsun, Player of the Week olsun. Yani ne bileyim, silmeyin. Çünkü 2024'te de o oyuncular devam edecek. Artık güçlerini mi düşürürler? Kartların rengi falan değişmeyecekmiş ama galiba güçlerini 3 overall falan düşürürler. Yani hayatta oyuncularınızı silmeyin. Yani ne bileyim. Şimdi 2024'te kurt bonusu olur, bir şey olur. Epic'iniz kadar top açma hakkı falan verir. Dursun kenarda. Yani ellemeyin oyuncularınızı. Bu bilgiyi de buradan aktarmak istedim. Yani oyuncularınız birebir bir şekilde 2024'e aktaracak arkadaşlar. O coinleriniz, beceri antrenmanı olsun, eFootball puanları olsun, eFootball parası, cart, curt, DP antrenmanıdır, odur, şudur, budur. Yani her şey geçecek 2024'de. Sakın korkmayın, endişelenmeyin, panik yapmayın. Birebir aktarılacaktır. Buradan bu ek bilgiyi de vermiş olayım sizlere. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. eFootball 24 hakkında bilgileri aktarmaya çalıştım sizlere. O zaman arkadaşlar şimdi kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.